Arkadaşlar, bugün sizinle nar sirkemizi yapacağız. İlk önce tahta kaşığımıza narlarımızı eliyoruz ve suyumuz, şeker, tuzumuz var. Tahta kaşığımıza iyice eziyoruz. Bunun olması için çok uğraş. Narların hepsi, iki tane nar gerek nar sirkesini yapmak için. Sonra arkadaşlar, bunu yapmak için annenizden de yardım edebilirsiniz. Ve şimdi su ve tuzumuzu döküyoruz. Ve sonra da şekerimizi ve şimdi suyumuzu döküyoruz. Tamam. Şimdi üstümüzü kapatıyoruz. Evet. Bay bay.